Aç hazır uzat. Uzat. Ortala vur.
Aldım on.
Öldük galiba. 60'ta vur. 60 vurma. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Gel. Çok güzelsin. Geri gel kardeşim. Geri gel. Yanıma açıyorsun. Tozunu bas.
Sağda var. Sağ köşe.
Önüne 70 tane hazır. Vur. Sağ köşeye 60'larla koş. Yürü yürü benle yürü. Benle yürü. Benle yürü. Benle yürü. Yürü yürü. Direkt karşıya yürüyorsun bak. Benim baktığım yöne. PTV 60. Vur. FR kaç at hemen arkasında.
Aldım on. Almadım.
At FR 5'ini. Ice 45 de at. At Ice 45'ini. Şimdi tut var. Parti başkanı staff. Hazır durma durma. Hazır durma. Vur vur. 60'larla adım at. Yürü. Yürü yürü durma. Durma durma devam et devam et. Sollu. Vur vur şu 3 kişi ölsün vur. ZT kat sonra. ZT kat. Sol altında var. Dümdüz önünde şiroklara doğru 70'lerle yürü yürü. Vay be ile şirok karışık. Hazır 70. Vur. İki parti düştü. Sola dön sonra 60'larla çapraz. Hazır. Vur vur.
Onu sikeyim.
FR5 at.
Aldım on.
Şimdi bir kim olacaktı?
Oo.
Kaçmıştım şimdi.
Kaçarsın kaçarsın. Ay.
70'ini aç hazır. Vur vur. İkinci 70 adım at. Hazır. Yürü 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 yürü. Hazır. Uzat. Sağlı vur. Sağlı vuruyorsun. Üçüncüyü de her şeyi oraya vur. Vur her şeyi vur. Sonra geri gel.
Kafan geldi, aldım bir on.
Ters yap. Bir işlerle yürü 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 yürü. Sağdan ileriye doğru hazır. İleri doğru okçulara doğru hazır. Vur. Pot bas.
Aldım.
60'ta vur. 60'ta vur.
Aldım aldım kür.
Vurma yürü. Yürü. 60'larla ilerle. Vur. Hazır. Vur. 60'larla sağ tepeye koş. Vur.
Aldım bir on.
Ferek 5 at. Hemen gel geri sonra.
Aldım onu.
Şu Turgut'u hazır.
Vur.
Bekle sağ tarafa rampaya 70 aç hazır tepeye. Vur vur.
Aldım on.
60 vurmadan geri gel.
Almadım şimdi almadım.
Selam.
960.
Gel geri bana gel bana bana. Bana gel. Oraya uzatacağız tamam mı? 70'lerle 3, 2, 1. Herkes FR aç koş. Hazır. Vur vur. Hemen geri gel sonra.
Aldım bir on. Almadım. Bravo oğlum, aferin.
Önüne çıkacak. Koş önüne 70 hazır. Vur vur. Hemen geri gel. Hemen monoyu kes. Kes monoyu.
Sol tepe 6'da Efe'ler.
Kes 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 kes. 70'lere aç sola doğru. Devam et devam et devam et. Efelere 70. Vur vur. 60'larla Dismay'lara koş. Devam et yürü. Hazır. Önüne sağla 60 hazır. Vur vur. Monun üstüne 70'lerle koş hazır. Adım at önüne No Mercy hazır. Vur vur. 45 tane. Hemen geri gel kafan atlayacak. Ice 45 atsana. Z kat, Z kat, Z kat, Z kat, Z kat, sadece Z kat. Z atarak çık şimdi staff, staff atarak çık, staff atarak çık, staff atarak çık. Arkana 60'larla dön şimdi hazır. Vur. Pot bas. Gel geri. Gel geri. Aldım rebeli. En sola 70. Ezon üstüne vur. Hemen FR5 at. Benim çar vurmadı. Çok güzel. Gel yanıma bekle şurada. FR at kendine. Yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Bekle şurada. Bekle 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 bekle. Önüne sağdan çıkıyorsun. 3, 2, 1. Master 2 bas. Çık sağdan önüne 60'larla hazır. Vur vur. Hemen 70'lerle bir adım at hazır. Vur vur. Açıldı ana vur. Vur. Geri gel sonra. Gel geri gel gel gel. Hemen solum var gel yanıma. Gel yanıma takip et beni gel. Bekle şurada. Bekle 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 gel benimle.
Aç 70 vur. Pot bas. Yürü üstüne 60'larla. En solda cennet tekle. Tekle tekle cennet. Sonra ruleti tekle. Devam et, devam et, devam et, devam et. 70'lerle hazır. Vur. 60'ları. 60'ları vurmadan sağlı gelsene. Gel sağlı.
Cover'ınız açık kaldı lan.
Gel sağlı. Abadonna'yı tekle. Tekle Abadonna'yı. Hemen sağda Zayah var. Tut. Tekle onu da. Tamam geç yürü geç bırak. Vurmayacağımızı düşündü herhalde ya. Birincilik ödülünü aldım mı ne veriyor? Regelya süresiz mi? Regelya süresiz değil kanka da daha verilmedi ödül.
Sağdan.
Devam et, solunu gördün. Devam et, devam et. Toz bas 70'ini aç. Uzat hazır. Vur vur. 60'larla devam et. Tut şu sağdakini tekle. Tekle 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 tekle.
Olmuyor ki abi.
Tutamıyorum görevden.
Tamam devam et. Vurdu. Vurma yürü. Hazır. Sollu vur. Pot bas ama araya.
Aldım onu.
Hemen 70 vur. Vurma yürü. Oğlum zaten ekranı tıklayamıyorum. Tıkla şu flame'i tekle. Sonra Lilith'i tekle. Sağa geldi.
Sağ sağ sağ. Evet. Aldım aldım aldım.
Sağa 70 döndün döndün hazır hazır 70. Vur vur.
960 ölmeyeceksin.
Bekliyorum. Ferek 5 at. Ferek 5 at.
Kür.
Hemen sağda. Oğlum yazı. Allah belanı versin senin yazı gibi. Tekle şunu. Durma hazır. Vur vur. 60'larla sol tarafa koş.
Karşı sol devam et. Hı hı.
Koş. Koş. Uzat hazır. Vur vur. Hemen sağlı koş.
Bravo oğlum bravo.
Yürü hazır. Vur. Hemen Ferek 5 çevir. Pot çevir. Pot çevir.
Aldım onu, ölmeyecek, sıkıntı yok.
Yürü. Hemen en sağda Turan Kaya. Tekle.
Bakacağız.
Oğlum bize kafa atarken iki yere yine harbi yani böyle olunca ne oluyor?
Baran.
Tamam tamam.
<laughs> Şöyle düşecekler bak.
Sol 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 sol.
Gel yani. Yok, acaba bir iki kere ölek. Gelin abi bir iki kere ölek ya. Önüne 70 uzat hazır.
Alırız alırız alırız.
Yaklaş. Vur. Ma yürü hazır. Şimdi vuracaksın hazır. Vur. Pot bas.
Aldım onu.
Yürü üstüne.
Yürü yürü.
Yürü üstüne yürü yürü 60'larla yürü.
Arayalım.
Yürü sen yürü yürü. Siktir et LRM'leri yürü.
Lan sıfır canı var soldakinin.
Bekle no mercy play'uzu.
Change.
Yürü. Sol altı gördün 70'in 4 saniyesi var. S yaparak git. Geri gel geri gel geri gel. Döneceksin şimdi. Dön şimdi 70'lerle uzat oraya yaklaş. Yaklaş.
Uzatmış.
Devam. Ortaya no mercy'ye koş 70. Devam et devam et. Toz bas devam et. Durma hazır. Durma durma devam et vur.
Aldım onu.
Hemen 60'larla adım atıyor. Pot bas.
Kür.
60'larla adım at sol alta sol alta hazır. MC'lere vur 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 arkadaşlar. Vur. Arkadaşlar.
Bas öldürmen lazım.
Z bas tekleme.
Bas, aldım onu.
Çık geri Z atma. Çık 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 çık. Z tek atma çık. Çık çık çık.
Kanka.
Yürü. 70'lerle görmemişler. Devam et uzat. Hazır. Hazır. Vur vur. 60'larla adım at.
Aldım onu. Bizi biliyor biliyor kür.
Adım at adım at yürü yürü. Hiçbir şey yapamaz. Devam et. Devam et devam et devam et devam et yürü. Zed'i tut staffla.
Tam arkan, tam arkan 60.
Tam arkana 60 döndün hazır. Vur.
Aldım onu.
Hemen Ferek 5 at ölmezse.
Kür yürü yürü.
Öldü yürü.
Oğlum sen hayırdır lan?
Devam et kanka.
Celo ya da ZTek MTek hayırdır amına koyayım oğlum.
Cizin Z tek arkanıza dön tekneyi şunla. Pot bas 60 da vur.
Kür.
Vurma 60 devam et devam et devam et devam et. Sağ altına 60.
Aldım.
No Mercy'ye hazır. Pot bas. Vur vur. Ferek 5'te sağla ölebiliriz.
Uzak dur. Ölmeyeceksin kür.
Bravo.
Helal.
Gel şöyle sollu.